Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yine Green Card'a bakıyoruz. Saat tam yedi oldu. yedi olur olmaz bastım. Şu an sisteme girmeye çalışıyorum. Bekliyor tabii ki de binlerce kişi olduğu için. Totemimizi yaptık. Bayağıdır tıraş olmuyorum. Bastın şeyimizi de giydik. Site ulaşılamıyor dedi. Birkaç kere daha deneyeceğiz. Bakalım inşallah bu sene o sene. Bu sene kazanıyoruz, hissediyorum. Totemlerimizi yaptık. İrili ufaklı geldi. Check status dedik. Numaramı kopyalamıştım zaten. Çok heyecanlıyız gene. Bir saattir bilgisayarın başında bekliyorum heyecandan. Bakalım. Sanki çıkacakmış gibi hissediyorum bu sene. Rüyamda gördüm. İnşallah <laughs> bu sene çıkıyor. Şu an büyük akın olduğu için arkadaşlar site çökük. Geçen sefer hemen bakmıştık da bu sene maalesef daha fazla kişi başvurdu demek ki. Ulaşılamıyor. Çok heyecanlıyım yine. Bakalım bakalım. Yeniliyoruz sayfayı sürekli ama ulaşılamıyor. Şu an kaç milyon kişi kim bilir deneme yapıyor. Bu sene arkadaşlar kazanıyoruz. Bu sene bu sene Green Card'ımızı alıyoruz. Hadi bakalım, hala ulaşılamıyor. Yenilemeye devam. Bakalım ne zaman, inşallah çok beklemeyiz. Yenilemeye devam. Arkadaşlar inşallah çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Gönderiyoruz evrene olumlu mesajlarımızı. <laughs> Çok kişiyle konuştum. Hepsinden iyi dilekler aldım. Olumlu dilekler aldım. Evrene <laughs> gönderdim. Dualarımızı ettik, ritüellerimizi yaptık. Geldi, check status dedik. Yine gitti. Bakalım bu video uzun olabilir. Eğer çok şey olursa, uzun süre açılmazsa bir yerden sonra keserim. Bir an önce sonuca gideriz. Çok heyecanlıyım. Bekledikçe şu an daha çok heyecanlıyım. Bir saatten daha fazla heyecanlıyım. Şu an çünkü sistem açıldı ama giremiyoruz. Çıkarsa İnşallah çıkıyor. Hadi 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 hadi. Bekliyoruz. Sistem çöktü. Çok heyecanlıyım ya gerçekten. Yansımıyor olabilir ama. <laughs> Aşırı üç dakika oldu. üç dakika oldu. Hala sistem yok. Şöyle bir beş dakika zorlayalım. beş dakikadan sonra konuşmayı bırakırım. Kaydı durdururum. Ya da şey, konuşmayı bırakırım. Kayıt devam eder. Sistem açıldıktan sonra hemen onunla bir şekil yaparız ya. Şu an heyecandan çok şey yapamıyorum. Ağzım kurudu. <laughs> Bir daha en baştan Google'dan girmeyi deneyelim. Yok. Şeyden girsek, Opera'dan girsek girebilir miyiz acaba? Opera'dan deneyelim bakalım. Opera'dan girmek hiç aklıma gelmedi bak. Opera'yı açalım. Burada hala ulaşılamıyor patates. Arkadaşlar bu sene o sene gidiyoruz gidiyoruz hadi bakalım. <laughs> Kaç dakika? üç dakika iyi. Opera açılıyor. Burada hala ulaşılamıyor. Geçen sefer bu kadar beklememiştik ya. Geçen sefer daha çabuk girmiştik. D V loteri yazdık. <laughs> İnşallah bu kadar var. Bay- bayağıdır bekliyorum ya. kırk kırk beş gün kala saymaya başladım takvimden çat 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 sile sile. Bu sene çok ümitliyim. Çok umutluyum. Aha, Opera'da bakalım. Opera'da Google daha yeni geldi. Biraz yavaş herhalde Opera. Neyse, sıkıntı yok. Bastık, V P N'den giriyor ya Opera'ya. Belki girer ama dünya çapında hmm, burada da aynı. Neyse, ikisinden de F beşlemeye devam. dört dakikadayız. Çok heyecanlıyım yani. Çıkıyor çıkıyor bu sene. Bu sene inanıyorum. Bu sene inanıyorum. Güveniyorum. <laughs> Bu, bu sene gidiyoruz. Gerçi biliyorsunuz şey de yetmiyor. Kazanmak, e, çekilişi kazanmak da yetmiyor. İşte case number falan filan var da. Şu ilk adımı bir geçelim de gerisi gelir ya. Neyse ben şimdi şey yapıyorum. Kaydı kapatmıyorum ama konuşmayı bırakıyorum. Yenilemeye devam. Site açılınca kayıt, kayıt devam ettiği için e, hemen o ana devam edeceğiz. Hadi bakalım. Anne! Çöktü site anne! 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 Anne çöktü anne! Aha geldi. Geldi mi? Elim ayağım titriyor şu an. <laughs> Yok gelmedi. Çok heyecanlıyım ya gerçek. Aha geldi, check status. Hadi yavrum hadi. Lan gene patladı. Hadi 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 bakan çıksın hadi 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 hadi. Hadi oğlum ya, hadi oğlum ya, hadi oğlum ya. Bakan çıksın, bakan çıksın hadi biz de bakalım. Kazandığımızı görelim. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Çıkıyor çıkıyor. Aha geldi. Continue. Hadi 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 hadi. Continue dedik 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 dedik. Bak gözüm seyiriyor. Check status. Göz, <laughs> gözüm seyiriyor şu an. Heyecandan. Ay. Burada da mı geldi? Yok, buradan gelmedi. Hadi continue. Ay, yutkunamadım heyecandan. Aha, check status diyor. Continue geliyor. Ondan sonra gene başa atıyor. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Aha, burada geldi. Operada geldi. Operada devam ediyor muyuz? Hadi hadi. Hadi check status hadi. İlerlemiyor. İkisinde check status'te kalıyor. Continue. <laughs> Acayip heyecanlı ya şu an gerçekten. Duysanız tık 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 tık. Abi bu şeyde gitmiyor ya. Continue. Aha burada geldi. Continue'den sonra da gene başa atıyor. Check status'e atıyor ya. Bak check status diyorum. Bak aha gitti. Burada da çöktü. Continue tamam. Entrant status check instruction. Aha. Ya kardeşim hadi ya. Continue hadi. Geliyor galiba. Biraz daha hızlandı. Niye sürekli... Aha aha geldi. Aha geldi. Aha geldi. Soyadım. <laughs> Soyadımı yazdım. Doğum tarihimi yazdım. Güvenlik kodu. H dokuz N E. Submit. Allah'ım. Allah'ım geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor şu an. Yine patates.